Evet, bugünkü programımıza hoş geldiniz. İlk konuğumuz rapçi Malta. Evet, bize biraz anlatır mısın, kendinden bahseder misin biraz?
Ben Malta, nasıl karıştım bu halta? Sokaklar bana küstü. Bu yüzden şarkılarım küfürlü ama insanlar beni anlamadı. Yargıçlar içeri tıktı beni.
Tamam, tamam. Teşekkür ederiz. Bizi çok aydınlattınız.
Ama daha vardı.
Tamam, teşekkürler. Sizi biraz daha ileri alabilir miyiz? Biraz daha. İkinci konuğumuz Korsan Hık. Evet Sayın Hık. Biraz da sizi dinleyelim. Bize anlatır mısınız?
Evet, 38 Ağustos günü denizin ortasında doğmuşum.
Yo.
Annem beni denize atmak istemiş ama babam ona karşı çıkmış. Çünkü denizde timsahlar varmış. Beni yiyebilirlermiş ama izin vermemiş babam. Ondan sonra bir gün
Tamam, tamam. Daha yakın bir zamana gelelim isterseniz.
Yo yo.
hapse girmeden önce Kaptan Huk neydi? Neydi o? Ha, Kaptan Hook'la akşam yemeğine gitmiştik. Demişti ki bana, Hık, hapse gireceksin. Bir baktım hapisteyim. Hook haklıydı. Bunu bana nasıl yaparlar?
Tamam. Üzülmeyin. Sizi teselli edelim. İlerleyiniz lütfen. Son konuğumuzu çağırıyoruz. Sayın Yumuşak Kalpli Hırsız Düdük ve Mısır'ı.
Merhaba Sayın Seyirci. Mısırım hala gülüyor ama ben onun üzgün olduğunu biliyorum. Ben insanların işine yaramayan şeyleri çalıyorum. Yo yo. <laughs> Çok komiksiniz. Her neyse. Ondan sonra ben çaldım böyle çaldım çaldım birikti.
Yo.
Ondan sonra yargıç Mehmet beni böyle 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 hapse tıktı. Sonra Mısırım hep gülmeye başladı.
Yo yo.
Eskiden üzgündüm. Neyse. Ben hiç hayvan kürküyle bir şey çalmadım.
Yo.
Çünkü ben hayvanları her zaman sevmişimdir.
Yo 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 yo.
Acımı paylaşıyorum.
<laughs> Teşekkür ediyoruz. Gelecek haftaki programda görüşmek üzere.